Herkese merhabalar. Bugün size sevgili dostum ağız diş çene cerrahisi uzmanı Şeyma hocamızın tedavisini bitirdik. Kendisiyle tedavi süreciyle ilgili bunun üstüne konuşacağız. Kendisi benim 20 yaş dişimi çekmişti. <laughs> Invisalign tedavisi mi daha kolay yoksa 20 yaş dişi mi daha kolay? <laughs> Bunu konuşacağız.
Kesinlikle Invisalign daha kolay. Yani şöyle, hani tedavi süreci beklediğimden çok daha konforlu geçti. Zaten hani benim bir de estetik kaygılarım vardı biliyorsun tedaviye başlarken, o yüzden braket kullanmak istemiyordum. Ya estetik açıdan da hiçbir sıkıntı yaşamadım ki hani ağzımda plak olduğunu hani karşımdaki insanlar ben söylemediğim müddetçe kesinlikle fark etmiyorlardı. Yeme içme konusunda da hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hani yemek yiyeceğim zaman plaklarımı çıkardım. İstediğim her şeyi yiyip içtim. O şekilde yani çok konforlu bir tedavi süreci geçirdim.
Ortodonti uzmanlığı rahatmış dedin ya hocam, cerrahlar daha <laughs> zor bir süreç yaşıyor.
<laughs> Yani.
Güzel bir tedavi süreciydi.
Evet.
Özellikle estetik anlamda o ön dişlerin çok anlam fark etti.
Hı hı.
Peki hani dışarıdan göründü mü anlaşılmıyor.
Evet.
Peki çok takıp çıkartırken veya plakların şey yaparken çok ağrı hissettin mi ya da başlangıçta bir ağrın oldu mu?
Hayır. Hı hı.
Genelde bu sorular soruluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da yemek yerken restoranda böyle hani çıkarmak zorunda kaldın, böyle <laughs> arkadaşlarından bazen utanıyorum hocam tuvalete gidiyorum falan bir durum oldu mu?
Hı hı. <chuckles> Yani. <chuckles> Ya şöyle, şimdi hani tabii ki dışarıdayken yemek yemek istediğim zaman hani lavaboya gidip çıkarıyordum ama yani sonuçta fazla vaktimi almadığı için hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani hani 5 dakikada çıkarıp işte yemek yedikten sonra gidip tekrar takıyordum. Ya gerçekten hani çok konforlu bir tedavi. Dediğim gibi hani beklediğimden çok çok daha rahat geçirdim.
Bu arada tabii Şeyma Hoca muhteşem bir hasta. Tüm randevularına her zaman zamanında gelir.
<chuckles> Düzenli olarak taktım plaklarımı.
Düzenli takar. Beni de çok mutlu etti o süreçte. Hiç yormadı kendisi. Böyle kısa bir sohbet etmek istedim. Bir de arkadaşım olduğu için de böyle heyecanla gel kameranın karşısına geçelim biraz konuşalım istedim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi seninle bu süreç.
Yani aynı şekilde benim için de öyle. Yani bir de sonuçtan da çok memnun kaldım gerçekten. Hani beklediğimden çok çok daha güzel sonuçlandı. Ellerine sağlık.
Sağ ol, çok teşekkürler. O zaman görüşürüz.